Hepinize merhaba arkadaşlar.
Neydi?
Evet. Bugün sizlerle beraber biliyorsunuz ki köy videosu çekiyorduk.
Neydi?
O köy videosunu yine çekiyorum.
Tezek. T ile, T ile, Tezek.
Üçüncüsü mü ne? Ya ikincisi 5 like olmuştu.
Evet.
Buna da 5 like'ın üstünde atın bari, yoksa duruma göre dördüncüyü final yapabilirim. Yani çok atmazsanız, beğenmiyorsanız
Mezarlığa gidebilir miyim?
Ha?
çekmem yani daha.
Mezarlığa gidebilir miyim?
Aa doğru, mezarlığa gidecektik.
Evet, mezarlığa gidelim. Evet arkadaşlar, babam, kardeşim ve ben hem mezarlığa gideceğiz hem de ben ilk olarak bahçeyi göstereceğim. Tamam mı? Tamam mı baba?
Neyi gösterdin?
Bahçeyi.
Hangi bahçeyi?
Ahırı filan, köydeki değişiklikleri.
Onları sonra çekersin. Mezarlığı da çekme bence.
Niye?
Çekme.
Hayır, giderken onu çekeceğim. <laughs> Evet, burada tuğlalar filan var.
Mezarlık.
Dayım arkadaşlar hep ahır filan yaptı. Bakın şurayı düzleştirdiği tel filan çıktı buraya ama bak bu da şu kangal var ya, of bu çok fena bu arada. Bu daha bize alışkın değil. Bu çok fena. He yok lan, bu o değil, pardon. Bu şey. Bu Polat. Polat bu. Öbür günlerde bilmiyorum o acaba dayım bağladı mı? Şöyle yakınlaştım, beni sevdiriyor bu zaten bana. Ha gitmişti mi lan babamlar? Babamlar nerede? Tamam arkadaşlar, ben buraları size sonra göstereyim. He, annem de gelecek herhalde, mezarlığa öyle gideceğiz. Zaten biz hemen buradayız ya. Şuradan azıcık yürüyoruz. Mezarlık hemen orada. Çok yakın buraya. Ya anne biz gitsek olur mu? Tamam. Ya tamam baba, gel biz gidelim ya. Zeynep sen ben. Buradaki şeyleri de hep kesmişler, çimenleri falan. Evet gidiyoruz. Arkadaşlar ben size sonrasında o köpekleri, ahırı, kuzuları hepsini göstereceğim. Ama ilk olarak şu an bir durduruyorum. Mezarlığa yaklaşınca başlatacağım. Ha, hemen şurada zaten. Evet arkadaşlar, şu an yaklaştık biraz. Aa baba bak, buraya tel çekmişler. Burası ormana giriş. Biliyorsunuz hani ormana gitmiştik ya. Buradan girmiştik ormana. Ya da şuradan şöyle gelmiştik ama buradan da giriliyordu. Tel çekmiş. Lan nereye gidiyorsunuz? Hani mezarlığa gidecektik? Bura nere?
Bir dakika dur ya. Aa, geziyoruz.
E tamam, niye bağırıyorsun? Ha, çiçeklerin yanına gelmişler. Arkadaşlar bakın çiçekler. Ne güzel çiçekler var.
Bundan bir tane koparacağım, anneme hediye edeceğim.
Ama ben kafamı kapatacağım. Biraz soğuk. Ay.
Üf, nasıl yaşıyor ya?
Araba geliyor sandım ha.
Hadi ben annemin yanına gideyim.
O kadar.
Öyle bir esiyor ki.
Aha bak bak bak. Papatya var. Ya papatya değil mi bu?
Evet.
Yani başka ne olabilir?
Ben alayım da anneme hediye edeyim.
Ben nasıl göstereceğim?
Demet demet papatya. Hadi.
<laughs> Sen iste getireyim demet demet papatya.
Gel.
Arkadaşlar siz biliyorsunuz mu?
Baba hadi annemin yanına gidelim, ben bunu anneme vereyim.
Biraz akım oldu YouTube'da hep çekiyorlar. Birkaç tane daha koparak da bari.
Ben de anneme bir de papatya çiçeği
Herkese veririz evdeki.
Ama daha yeni açmışlar. Hemen koparmayın ya.
Ya hayır.
Çok kısalar daha.
Bir şey olmaz. Papatya papatya. Ben 3 tane aldım. Heh, tamam. Zeynep senin cebin var mı?
yok.
Yok mu?
Yok.
Bak kamera herhalde Zeynep'i çekmiş olabilir. Neyse bir kerelikten bir şey olmaz. Ya cebim, benim cebim yok. Ha tamam varmış. Kesin papatya da çok kötü olacaktı. Neyse. Ya bir kerelikten bir şey olmaz ya.
<laughs> Yavaş.
Gördüyse.
Yavaş koşma. Koşma. Koşma.
Yavaş git.
Ayağında terlik var, koşma düşersin.
Ha evet ayağında terlik var. Düşersin sonra. Zaten karınca kadar boyun var. Küçük boy. Evet arkadaşlar. <laughs> Ha öyle korkarsın işte. Araba gelince. Aa dayım burayı kazmış mı?
Geldi oraya.
Arkadaşlar şu an bir durduracağım. Biz annelerimize falan şey vereceğiz. Papatya, sonra öyle mezara gideceğiz. Evet arkadaşlar şimdi mezarlığa gidiyoruz.
Hemen sonra gideriz ha.
Hayır.
Ha dayı şimdi buraya geldi. Kuzulara bakalım.
Hayır.
Ya kuzuları mezarlıktan sonra bakalım.
Kuzulara bak. Kuzulara bakalım ya.
Hayır.
Arkadaşlar bakın işte köyde hep böyle eğleniyoruz işte.
Ya köpekler kuzulara bakalım ya. Hadi ya.
Köyde hep günümüz böyle geçiyor.
Bundan sonra dayım burada olmaz bak.
Koyunları görüyoruz, köpekleri görüyoruz. Tabii her gün mezarlığa gitmiyoruz da. Bazen mezarlığa gidiyoruz böyle.
Ben de koyunları seveceğim o zaman.
Ya öf, iyi ki bir mezarlığa gideceğiz dedik ya.
Aa, koyunlar yukarıda koyunlar.
İyi ki bir mezarlığa gideceğiz. He bu arada koyunları görelim. Buradan mezarlığa doğru çıkalım. Olabilir, evet. Her zaman çözüm üretin arkadaşlar siz de. Mesela bir soruyu anlamadığınız zaman çözüm üretin.
Gel gidelim.
Ne baba niye bana öyle bakıyorsun? Doğru bir şey söylüyorum.
Sevmeye gidelim hadi.
Eğitici bir kanalım kesinlikle. <laughs>
Sevmeye seveyim seveyim.
Ben okulda seveceğim.
Uf. Baba.
Ha. Bir şey yapmaz, bir şey yapmaz. Tamam, tamam, tamam. Tamam. Bir şey yapmaz da üstümüze atlamasın diye.
Ya git git. Lan git. Yardım edin. Dayı yardım et.
Ha, çığlık atma dur.
Ödüm koptu üstüme atlayacak diye pusat.
Oyun istiyor, oyun.
Korkmuyorum da yani korkuyorum da.
Oyun istiyor.
Üstüme atlamasını şey istemiyorum.
Hadi bakalım kuzulara.
Seveceğim ben şunu, dur.
Bu mu öbür köpekte?
Polat bu, kılıç da şu.
Şu da yenisi gelen.
Yeni o mu?
Koyun kadar olmuş ya. Aslan gibi olmuş ya.
Uş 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 uş. Bak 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 şuna bak be. Ayı kadar olmuş ha.
Gel.
Ya ayı değil de aslan.
Gel şöyle.
Küçük danalayı severek gel.
Ha yenisi şu çok fena arkadaşlar.
Ay baba küçük danalayı severek. Küçük ama.
Dur ben seveyim bir. Kılıç.
Baba dili kocaman.
Ayı kadar olmuş. Kuyruğu benden uzun. <laughs> Bakın kuyular da bu kuyu diyorum.
Büyümüşler maşallah ya. Her zaman daha büyük geliyor.
Kuzular da bunlar. Koyunlar, kuzular. Ve müthiş bir manzara.
Çektin mi koyunları?
Hayır hayır hayır, atlama üstüme atlama sakın. Sakın. Hayır kılıç.
Evet.
Hayır hayır. Hayır. Baba bir yardım et bir.
Kaçar, bir şey olmaz.
Ya yapma ya.
Dur, tamam korkma, dur, dur, dur.
Of aslan kadar olmuş gerçekten ha. İlk geldiği zaman ne kadar küçük.
Gel.
Şöyle şöyle dur, şöyle dur. Dur biraz çekeceğim. Dur böyle.
Şuna bak şuna, en küçüğü. Ya git. Üstüme atlama sakın.
Baba gel. Şimdi koyunları tut. Ama küçüklerini sana
Ama kaçabilirler şimdi bizden ya. Şuna baksana benim ne kadar küçükler ya.
Seviyor ya.
Ya ben sevmeye gidiyorum şu en küçüğünü.
Ya korkup kaçarlar mı?
Kaçmazlar.
Deneyeceğim yani. Sevmeyi deneyeceğim. Bak üstüme doğru atlamazlar değil mi?
Atlamazlar, kaçarlar.
Ya kaçmayın ya. Tek istediğim sevmek. Şu, yani ne yapacağım size ben? Ha dokunuyorum dokunuyorum. Ya dokunamadım ya. Şu en küçüğüne dokunacağım, en küçüğüne. Hayır ya. Gitmeyin ya.
Uzaktan abi çekeceğim. Efendim. Yavrum korkuyorlar ya. Alo. Aşağı doğru kaçıyorlar, korkuyorlar.
İsa burada armut dikmesi vardı.
Az alışsınlar. Tamam dayın sana kuzu getirir şimdi, alır getirir.
Dokunamadım. Gidiyor muyuz? Evet şimdi mezarlığa gidiyoruz ve videomuzu da orada bitireceğiz. Çünkü zaten 9 dakika olmuş. Videoyu yüklemek bir de burada zor oluyor. Biliyorsunuz köyde mükemmel hiç çekmiyor internet.
Baba keşke
Yani çekiyor ama mükemmel çekmiyor.
botları giyseydi.
Evet arkadaşlar mezarlığa gitmemiz bayağı uzun sürecek. Çünkü Zeynep şey yapacakmış. Ayakkabısını falan değiştirecek. Aha bak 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 ben geldim ya, nasıl ayaklanıyor. Bir tane seveyim gideceğim. Bir tane seveyim gideceğim. Tamam mı? Üstüme falan atlama, tamam mı? Bir tane sevip gideceğim. Hayır hayır. Polat. Yapma öyle. Heh, otur. Evet öyle otur. Zaten benden kat kat büyüksün. Korkuyorum senden. Oy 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 burnunu yerim o burnunu. Şuna bak ya. Tamam ben gidiyorum, hadi bay bay. Sonra yine gelirim, tamam mı? Hadi görüşürüz. Bu ne lan böyle, bu mezar mı bu ne? Ben geleceğim yine sonra Polat. Evet geldik eve. O zaman mezarlığa gitme işi iptal arkadaşlar. Ona da dördüncü videoda yaparız. Hadi kendinize iyi bakın. Görüşürüz diyorum. Ve şu güzel çeşmeyle videomuzu bitiriyorum. Oh. Oh lıkır lıkır su.